Ben bunu arkadaş getirdi, ektim. Mesela sulaya sulaya şey etti. Her isteyene de verdim yani, ektiler. Bu üç senede böyle oldu yani, muz yaptı. Biz de bu sene oğlan dedi ki biz söyleyelim dedi, arkadaş var dedi, tanıdıkları <laughs> reklam yapsın dedi. Evet. Filizinden ektim. Mesela suyunu çok veriyorsun. Ben buna hayvan gübre de sulayıp, ıslayıp ıslayıp verdim. Herhalde ondan fazla ilerledi yani. Biraz ısçağı da çok seviyor. Evet.
Oğlum sen al gel böyle hoparlörüne bak böyle.
Muz verdi bu sene. Muz vermeyi verince biz de millete dedik ilan edelim.
Kameraya çek çek şey yapma.
<laughs> Belki evşirine geldi de. Peki pek olmuyor. Ne diyeyim buna? Şu filizinden çıkarıyor, bu tutuyor. Oradan koparıyor kökleri, şu kadar bir şeyler ektim ben onlara. Onlar hep yedi sekiz tane var köklerinde. Şey diyor, büyüyor. Bunu ben ektim, hadi bir senede böyle oluyor. Seviyor. Hmm. Üstüne teneke geçiriyor. Yazın çabucacık gürlüyor. Bunlar dedi. Bak oldu. Abim vardı. Bu beriki gibiydi bak geçen sene. Şunun gibiydi. Bu sene de kocaman ağaç oldu. Amca yollamış. Babaanne. Demiş yollayayım, şeysinler, ilan etsinler demiş muzu. Bak muz yaptım, gördün mü sen?
İnegöl'de büyüyor.
Domates kazıyorum işte bak. <laughs> Domates kazmaya, biber yapmaya devam ediyorum ben. Biberlerimde biber de var bak. Köyde eşberciliği seven insanız. Ondan ben de merak ettim, ektim bu muzu. İnşallah.